Hayatımın allığını bulana kadar allık deniyoruz. Bu serinin üçüncü bölümündeyiz ve bugünkü konuğumuz L'in son ürünlerinden Sunkisser allık. Bu seri için çok heyecanlanmıştım gerçekten. Kendime tek bir hak verdim ve sıfır iki Uptown Glow rengini seçtim. Ee... <laughs> Aslında hedefim böyle somon şeftali tonlarında bir allık seçmekti ki kendime yakıştırdığım için. Nereden bilebilirdim ki tutturuncu bir allık <laughs> seçeceğimi. Muhtemelen dudağımdaki tint yanağıma daha çok yakışacak. Ama biz bugün allıkları değerlendiriyoruz. Dağıtıyorum. Bu renk ne? <laughs> Bunun size linkini bırakacağım ki bu rengi almayın. Yani çünkü bilmiyorum. Bu rengin kime yakışabileceğini ben gerçekten bilemiyorum. Arttırıyorum. Şöyle ki bence ürünün yapısı çok güzel. Kalıcılığını deneyimleyemedim çünkü hemen bunu yanağımdan silmem gerekti. Takdir edersiniz ki. <laughs> Ama yapısı, ışıltısı vesaire bence duruşu falan çok güzel ve altında mesela şu an kat kat ürün var. Çünkü sabah makyaj yapıp çıkmıştım. Üstüne bunu uyguladım ve altında yamalanma yapmıyor. Ben dediğim gibi yapısını beğendim. Başka bir renk seçeneğine bence bakabiliriz. Ya çok hastalıklı bir renk bence. Gerçekten çok yanlış bir renk. Ya da puanlamaya tabi tutuyorum ama yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi yine bu videonun altına bekliyor olacağım efendim. <laughs>